Bir saniye şey mikrofona konuşun. Şimdi sen siz e, hoş geldin. Şöyle vereyim tekrar. Yeliz Karadeniz.
Merhabalar.
Instagram'da Yeliz Karakaş, Karakaş Karadeniz. Normalde Yeliz Yelizabeth.
Elizabeth.
Şeyde.
Merhabalar.
YouTube'da Elizabeth.
Ee, merhabalar.
Heh.
Adım Ayşe Özdemir. Sinop'un ilçesi Türkeli Sahipsiz Hayvanları Yaşatma Koruma Derneği Başkanıyım. Burada e, bünyemizde e, beş yüz altı yüze yakın e, köpeğimiz, yüz elliye yakın kedimiz var. E, ve yüzlerce e, yüzlerce cana bakıyoruz.
Değilim.
E, hatta Instagram sayfamız bizim de Türkeli Sahipsiz Hayvanlar Derneği. E, yine e, Twitter hesabımız Ay, Ayşe Özdemir, Facebook hesabımız Ayşe Özdemir e, ve TikTok hesabımız yine e, Kara İnci olarak, hatta bir e, videomuz şu an e, bayağı bir viral olmuş durumda.
Evet.
E, yüzlerce canımız var.
Evet.
Sayfalarımıza bakarsanız, oralardan çocuklarımıza yiyecek, özellikle mama konusunda destek olursanız e, çok seviniriz.
Evet.
altı yüze yakın canımıza düzenli olarak kısırlaştırmalarını, iç dış parazitlerini, çipleyip kayıt altına almayı ve her gün beslemesini yapıyoruz. Bu konuda özellikle mama konusunda çok sıkıntı yaşıyoruz. Küçük bir ilçeyiz çünkü.
Evet.
Ee, eğer sizler de bu konuda mama konusunda destek olup sayfamıza, özellikle Türkiye Sahipsiz Hayvanlar Derneği sayfamıza bakarsanız, e, oralardan destek olursanız çok seviniriz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Umarım takipçilerimize bunu bir şekilde bildiririz. Mikrofon alabilirsiniz. Siz e, derneğin üyesi, arkadaşım beraber.
Evet, derneğimizin üyesi. Biz de der, ben derneğin yönetim kurulu başkanıyım.
Çok güzel.
Ee, böyle sevenlerimizle, üyelerimizle, birçok e, hayvan severlerle ayakta duruyoruz ve yüzlerce cana bakıyoruz. Böyle yüzlerce cana bakıyoruz.
Çok güzel bir şey yapıyorsunuz.
Öyle sadece barınağımızın içerisinde yaşam alanımızdaki de dışarıdaki. Mesela ben bugün Çatal, Kastamonu Çatalzeytin ilçesinin bir köyüne gittim.
Ha.
Niye gittim? Doğum yapamayan bir köpek ihbarı geldi.
Ah ya.
Öğlen arası koşa koşa oraya gittik. Klinikten arabayı çağırdık, hayvanı kliniğe gönderdik. Halbuki benim bölgem değil Kastamonu ama şu, şu an bilgim yok çünkü ben hep dışarılardayım.
Kurtuldu mu? Doğum yaptı mı? Bebek geldi mi?
Bilmiyorum vallahi daha hiç orayla görüşemedim, dışarılardayım. Şimdi bir misafirim daha gelecek, barınağa geçeceğim. Bu kadar yoğun.
Gerçekten harikasınız.
Böyle.
Gerçekten böyle yani çok duygulandım.
Arkadaşın sayfasına girerseniz Instagram ve Twitter'da o zaman ya anlatılması mümkün değil yaptığı şeyleri.
Evet. Aha. Evet. Evet. Benim de gözlerim doluyor.
Öyle üç beş kişi, bizim gibi üç beş kişinin yaptığı maddi yardım da yani hiç aslında e, kendisinin maddi manevi olarak harcadığı zaman her şey ya tarif edilmez.
Önemli tabii ki. Tabii ki.
Ben bilmiyorum yani, ben yapamam öyle diyeyim daha doğrusu.
Evet. Ya sonuçta onlar da bir can. Yani can.
Aynen. Gece
Dediğim gibi bu dünyada herkesin bir yaşam hakkı var.
Düğünümden iki gün önce koşa koşa bir köpek ihbarına gittim yine bir köye.
arkadaş arkadaş ge-
Diyorlar ki bu gidişle bu gelin nerede gidecek? Düğüne fifty fifty yetiştik yani.
gece gece gecesi gündüzü dağlar taşlar her yere gidiyor yani yetişebildiği her yere.
Çok tatlı ve çok anlıyorlar her şeyi. Maşallah.
Allah sabır versin, kuvvet versin.
Allah
İşimiz
Ma
gücünüzü,
yaşatmak için,
İnşa aynen.
evet, güç kuvvet versin Rabbim.
yolumuz yaşatmak için çıktık.
Ya aynen öyle.
Amin cümlemize inşallah.
Yolunuzu açık etsin inşallah.
Teşekkürler.
Amin, amin.
Ee, biz sesimizi gerçekten birbirimize destek olarak, böyle kadınlar olarak sesimizi bir şekilde dünyaya duyurmamız gerekiyor.
Aynen, aynen iyi olur.
İnşallah.
Aynen öyle.
Evet.
Size de kolaylıklar diliyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Büyümeye uğraşıyoruz biz de.
Kolay gelsin.
Yavaş yavaş büyümeye uğraşıyoruz.
Evet, evet. E, inşallah, inşallah.
Öyle öyle başladı.
<laughs> Tamam.
Böyle başlıyor.
Hadi kolay gelsin size. Hadi hayırlı müşteriler. <laughs>
Ha geldim, iyi oldu.
Evet arkadaşlar. Hayvanları Koruma Derneği Başkanı ile tanıştık. Daha girer girmez pazara. Ee, duydunuz. Söyleyecek kelime bulamıyorum. Çok duygulandım ya. Gerçekten çok duygulandım.
Tamam da. Tamam da, tamam. Ya tamam da. Gelemedik. Tamam da. Ah. Oh. Can tamam. Oh. Ah. Eşek sıpası. Eşek sıpası. Balkas. Eşek sıpası. Kendini bebek zanneden bir bir şey bu. Kendini bebek mi